Sen habibisin çünkü.
What the? Al be karınca, karıncalar oynuyor.
Yana, yana gelip ister misin boya? Yok. Bu buraya kim attı? Amcam attı herhalde. Sabri. Oğlum oyunumuz çok iyi lan. Ama hala boyuyor biliyor musun?
Baksana onun oyuna.
Elim bembeyaz oldu ama.
Bir dakika lan, örümcekler boyadan korkar mı acaba?
Karıncalar e, kör oluyor.
Yemin et.
Evet. Ben sadece ondan ağaçları şey yapıyorlar. Boyuyorlar. Beyaz.
Hayır, kör olmuyor. Düşürüyor. O boya değil, kireç. Kireç tutunmayı engelliyor.
Aa elim bıcık bıcık oldu.
Sürtünmeyi, sürtünmeyi olmasını engelliyor.
Ya ben ne yapıyorum burada, video çekiyordum aslında. Aa!
Lan!
<laughs> Ya.
What?
Oha, suyu beyaz yaptım.
Oha!
<laughs>
Su beyazladı what?
Boyalı su. Ya ben giriyorum ya. Alın şunu.
Ya bak bir saat oldu. Bir saat giriyorum diyorum.
Bir saat oldu mu?
Bir,
Giriyorum.
bir saat.
Bismillah.
Babaanne. Baba ne oldu?
Haya.
Boya oldu ya.
Dur.
Gir lan gari. Bir giremedin ya.
Ya şu böcek de bölmedi ya.
Ben taş boyayacağım.
Sakat mısın oğlum sen? Bak senin gibi. Ay giriyorum.
Gir giden.
Ay ebesine. Ver.
Gir artık.
Ya giriyor.
Sen büyük bir kafa. Gel bunu al.
Ya verin şunu bana amına.
İşte bak şimdi.
Ya istiklal ya ölüm.
Oğlum karıncaların boyun içinde ne iş var?
Eee?
Taş boyuyor.
Oğlum.
Boyayacak mısın sana?
Ya.
Taş boyamak bir sanattır. Bana dokunma, bana dokunma. Bana ne dokunma?
Oğlum boya oldu.
Eee...
Her yerim boya oldu.
What do
Ee.
Altınları yapsana. Şöyle altınları da ay iğrenç mi?
Ah! Ya ben...
Ay.
Şaka şaka.
Gidin
Macit, atıyorum bunu suya.
Atma dostum. Atma dostum.
Oğlum suyun rengi değişti.
What the hell?
Valla. Bak. Gel.
Anneanne? Sesim geliyor mu? Onun avradını. Görüyor. Kafam bir sürü örümcek ağı geldi.
Oğlum kafanda şey.
Ne? Örümcek mi?
Aa, kafanda şey de niye şey yapıyorsun?
Ör örümcek ağı var mı lan kafamda?
Bak örümcek bir şey yap.
Yok.
Yok.
Kafa attım çünkü.
Dereyi boyuyor.
Bugün.
Ya.
Oğlum çok güzel oldu.
Harbiden lan.
What?
Böceklerden.
Filmlerde olan deliler burada.
Harbiden.
Dur ben fener almaya gidiyorum.
Bunlara
Onun avradını karıncaymış. Furkan fener nerede?
E, babam izin verme çıkartmıyor.
İyi tamam.
Bütün dereyi boyuyor.
Allahümme salli ala seyyidina. Ee? Ya sapıtma yeter ya. E ben senin şeyinden gelip duruyorsun ha. Örümceği. Ya geriye atıyorum gene geliyor.
Dereyi boyuyoruz.
Ya manyak mısınız oğlum siz? Ya yüzde otuz bir sakat bu ne ya? Derinin rengi değişti Furkan, yapmayın.
O zaten onu biliyor ki. Peki boya düştü. Dereye bak.
Ya o.
Aa, yapma yapma.
Benle biri gelsin. Yiğit Alp gel. İlk önce ben gireceğim gel.
Gel gel. Anne bir dakika. Nereye gittin sen?
Kafama gelirse çok korkuyorum.
Geliyorum.
Yok. Gel. Git. Geleceğim.
Dur bekle.
Gel.
Çitli. Saat kaç? Arkadaşlar. Ya ben gireceğim yeter ya.
Kerim. Kerim. Yenge kullanabilirsiniz bunu.
Yes yes. Ya. Babaanne. Bu ne oğlum?
Ne? Bilmiyorum. Çöz.
Çöküyor mu?
Ne?
Şamarla.
Dur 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 dur.
Eee, aa bu ilaç galiba. Yok lan ne ilacı ama?
Ay yapacak alacak ama Allah.
Dokunma dokunma. Bu ne lan?
Anneanne bu ne?
Hani?
Furkan bana başka dal ver.
Baba. Bu ne? Baba. Bu ilaç mı? Amca.
Kerim boyaymış lan.
İyi tamam geliyorum. Şuradan bana uzun bir dal alın. Ya. Bismillah. Usta Şifo'ya benziyorum. Ama buradan hayır. El Habibi. Gel çok güzel. Yiğit abi sen ne yapıyorsun orada? Furkan örtü yok mu? Örtü. Ya ben giriyorum ya. Yetti. Ya o yok. Ya şu yok.
Gel gel gel.
Bak efendim. Bak.
Ha Sabri ondan var mı?
Var var şey evin kenarında.
Ne o?
Vay lan bu ne biçim soku.
Oha böcek.
Bir şey boyayacaksınız boyayalım mı?
Gel boya.
Misal. Ne bu biliyor musun?
Ya boyaymış. Furkan! Furkan Bey. Arkadaşlar. Elim ağrıdı. Durmadı. Furkan! Oha oğlum o ne? Kırmızı arı ne?
Ne?
Kırmızı arı.
Abi sen de aynı.
Furkan geliyor mu gelmiyor mu?
Gelmiyor Kerim. Sen onu alamayacaksın.
Güzel.
Sen Habibisin çünkü.
What the? Abi.